Herkese merhaba, ikinci YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle sizi ghostlayan erkeklere ne yapmanız lazım? İnsanların ne düşündüğünü nasıl umursamazsınız? Bunları konuşacağım. Yani aslında insanların sizin üzerinizdeki etkisini nasıl en aza indirirsiniz? Bundan bahsetmek istiyorum. Ben neler yaptım bunu konuşmak istiyorum. Ben psikolog değilim, yaşam koçu değilim ama kendime yarayan şeyleri kızlarla paylaşıyorum. Çünkü böyle çok bilir kişi de gibi geçip karşınıza nasihatler veriyorum. Fakat gerçekten işe yaradığını düşündüğüm şeylerden bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Birisinin ne düşündüğünü çok merak ederseniz o insanın kölesi haline geliyorsunuz. Yani şöyle izah edeyim. Ben Ayşe'nin benimle ilgili ne düşündüğünü çok merak edersem Ayşe'ye göre davranırım. Ve Ayşe beni kukla gibi oynatabilir. Der ki Ayşe, Kardelen sana kahkül çok yakışıyor. Ben de derim ki ha Ayşe böyle düşünüyor. Gideyim kahkül kestireyim. Halbuki istemiyorum. Ne oldu? Basically yani baktığında onun kölesi olmuş oldun. Bu arada New York'tayım diye ben gene İngilizce biraz araya kelime sıkıştıracağım. Bütün gün İngilizce konuşuyorum. Kafam çorba ama cuma söz verdim diye her cuma video çekeceğim diye video çekiyorum size. İkincisi, sizi ghostlayan erkek size mesaj atmıyor. Bir şey yaşadınız, bir an paylaştınız beraber ve o andan sonra o erkek size mesaj atmıyor ve siz tabii ki haklı olarak kendinizi sorguluyorsunuz. Hiç erkeği sorguluyor muyuz bu noktada? Diyorsun ki bana mesaj atmadı, beni beğenmedi mi, beni sevmedi mi, öyle mi? Hiç şey diyor musunuz? Bunun kafasında bir problem var. Allah beni bundan iyi ki erken kurtuldu ama mesaj atmıyor da zararın neresinden dönersem kar. Hemen gideyim bir spor yapayım. Hemen gideyim işte bir kitap okuyayım, bir film izleyeyim. Birisinden hoşlanıyor olmanız o insanın sizin üzerinizde çok büyük kontrolü olması gerektiği anlamına gelmesin lütfen. Bir erkek size istediği an ulaşabiliyor, istediği an erişebiliyorsa burada oturup bir düşünüp yani bir düşünmeniz lazım. Çok kolay erişilebiliyor olmak iyi bir şey değil arkadaşlar. Yani erkekler sizi ghostladığında, size mesaj atmadığında oturup 24 saat <laughs> fake hesaplardan bakıp vesaire o insanın doğal olarak kölesi haline geliyorsunuz. Ha siz hiçbir şey yapmayıp kendi hayatınızı yaşadığınızda, kendinize baktığınızda doğal olarak o insanı kendi haline bırakıyorsunuz. Şöyle düşünün. Diyelim ki <laughs> Cemil'le gittiniz, bir şey yaşadınız. Öyle ya canınız istedi. Nasıl erkekler yaşıyor? Kızlar da gittiniz, bir şey yaşadınız ve Cemil size bir şey yaşadıktan sonra Mesaj atmıyor. Bu söylediğim Türk toplumu için birazcık ağır bir şey fakat erkek yaptığında deneyim oluyor, kadın yaptığında vah oluyor. Deneyim de, bunu da deneyimledik, gördük. Sonra ne istemediğine daha iyi karar verirsin ya da ne istediğine. O sırada sen Cemil'in, Ahmet'in, Mehmet'in sana neden mesaj atmadığıyla uğraşmak yerine kendine bir yatırım yapsan, sonra sana başka birisi gene ghostlayabilir. Olabilir arkadaşlar. Yani insanlar çok tuhaf konuşmuyor insanlar. Sen sonra hemen şey diyebilirsin mesela. Okey, bu benim başıma geldi. Ben bunu, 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 bunu yaparak bir öncekini atlattım. Bunları yapmam lazım. Oh, bir öncekinde 3 gün mü ağladın? Bu sefer bir 6 saat düşündün, geçti. Fake hesaptan bakmadın. Yani bunların hepsi deneyim. 30'larınızdan sonra anlıyorsunuz. Hiç kimsenin sizin vaktiniz üzerinde, hiç kimsenin sizin mental sağlığınız üzerinde negatif etkisi olmaması lazım. Buna ananız, babanız, arkadaşınız, sevgiliniz, kocanız da dahil. Hayat zaten çok zor. Siz bir de bu hayatınıza, bu zor hayatınıza, hepiniz görüyorsunuz annenizin yaşadığını. Çok güzel potansiyelli anneler maalesef babalarımız da köle olduğu için potansiyellerini harcadılar. Siz öyle olmayın. Yani devir değişti artık. Ama bu sefer farklı, iş farklı yere gidiyor. Siz bu sefer Ahmet'in istediği gibi giyinmeye başlıyorsunuz. Siz bu sefer Mehmet'e göre işte bir şeyler planlıyorsunuz falan filan. Üzerine bir de aldatılıp. Yani arkadaşlar ben gerçekten şunu anlamıyorum. Kadın denilen varlık çok güçlü bir varlık. Bir canlıyı dünyaya getirebiliyorsun sen. Ha, erkekler diyor biz siz nasıl? Getiriyoruz abi, biz sizsiz de getiriyoruz artık. Yani teknoloji o kadar ilerledi. Yani bir canlı yaratıyorsun. Çok akıllısın. Çocuk bakıyorsun, ev temizliyorsun, kocanın kaprisini çekiyorsun, onu bunu falan her şeyi yapıyorsun ve sonra diyorsun ki ay kocam acaba beni beğenir mi? İşte ya sen kocana çocuk vermişsin. Yani adama insan yaratmışsın. Sonra diyorsun ya biraz kilo aldım da şöyle de böyle de. Yapmayın. Ne kendinizi bırakın ama kilo alınabilir, kilo alınır, verilir. Bir erkek sizi sever, sevmez çok önemli değil. Evli kadınlar için söylüyorum. Kocanız sizden uzaklaştığında, Allah benden niye uzaklaştı şöyle böyle yerine hemen enerjinizi değiştirip ne bileyim bir spora gidin, hiç yapmadığınız bir şey yaptığınızda gidip, bu demek değil ki sabahlara kadar eğlenin, gidip yani bir şey yapın, ne bileyim bir hobi edinin, bir şey yapın ya da hiç yapmadığınız bir şeyi giyinin, bir saçınızı başınızı bir değiştirin. Erkekler hemen diyor ki buna ya.
Yani kadınların bu erkeklerin ne düşündüğü gerçek, benim samimi söylüyorum, hiç umurumda değil arkadaşlar. 20'lerindeki kızlar için söylüyorum. Sizin de umurunuzda olmasın. Çünkü 30'lara geldiğinizde bu lisede dediğim söyledim size daha önce. Hiç kimseyi hatırlamıyorsunuz. Hatırladığınız tek şey öğrendiğiniz dil, edindiğiniz hobiler. Ben lisede tenis oynadım, voleybol oynadım. İşte ne bileyim ortaokulda bale yaptım. Ben ortaokul, yani hatırlamıyorum lisede kime aşıktım. Ay ölüyordum çocuklar için, oğlanlar için. Aramıyorlar sonra. Niye? Çünkü o insanların benim üzerimde ki etkisine ben müsaade ediyordum. Bayılıyordum insanlar mutlu olsun, insanları mutlu edeyim. İşte arkadaşlarım beni sevsin ve umurumda değil şimdi. Ben iyi ve doğru bir insanım. Kimseye bir yanlışım yok. Kimsenin ne düşündüğünü umursamadan yaşıyorum. Ve hayatım boyunca hiç bu kadar özgür hissetmedim. Yani akrabam benim için ne düşünmüş? Ne önemi var ne düşünmüş? Mezara akrabamla mı gireceğim? Hayır. Bu dünyaya tek gelip tek gidiyorsunuz. Kalan her şeyin sizi tabii ki şekillendirecek ama üzerinizde kontrol sahibi olmasına müsaade etmeyin. Bu bir erkek olur, aile ferdi olur, o olur, bu olur. Gerçekten en az tepkiyi verebilen insan. Herhangi bir anlaşmazlıkta. Çocuk sizi ghost etti, akrabanızla kavga ettiniz, ailenizle kavga ettiniz. Hiç dikkat ettiniz mi? En az tepkiyi veren insan gerçekten inanılmaz kolay. Yani bir de bir delireni düşünün. Size çocuk mesaj atmadı, deliriyorsun, 50 tane mesaj atıyorsun. Sonra yaşadığın pişmanlığı düşün. Halbuki çocuk sana mesaj atmadı. Okey. Ne yapalım? Ben bir spora gideyim. Çık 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 çık. Spora gittin. Ne oldu? Bir saat spor yaptın, endorfin salgıladın. Fiziğin iyi oldu, mental sağlığın iyi oldu. Yani ama oturup düşünsene, yazıyorsun, yiyorsun, içiyorsun, ne bileyim alkol içiyorsun, bir şey yapıyorsun, çocuğa salça oluyorsun. Çocuk diyor, çocuk da o sırada Afat öbür kıza eğlendiriyor. Sen ama kendini yiyorsun. O düşünsün. Ya da işte eşler için söylüyorum. Ay kocam geç geldi de şöyle yaptı da. Abi kocan geç geldiyse eve yemek söyle, en sevdiğin filmi izle. Ne yapıyorsa yapsın aldatacak insan. Seni sen evdeyken gidip başka odada, yani yeter kafaya koymuş olsun erkek. Ama kendinizden emin olun. Kendinize bakın, kendinizi sevin. Yani kendinize bakmak sadece parayla pulla değil, temiz kokun, temiz giyinin. Ne bileyim kendinizi geliştirin, kitap okuyun, güzel şeyler yiyin, için, dinleyin, yürüyüşe çıkın. Bakmayın başkaları ne yapıyor. Kocanız, ananız, babanız, kardeşiniz, kuzeniniz, işte o, bu. Herkese, yani sevdiğiniz herkese kıymet verip, değer verip işin sonunda kendi hayatınızı yaşayın. Bu bencillik değil arkadaşlar. Gerekirse bencil de olun zaten. Bakın bencil insanlara nasıl mutlu. Ben üzerinde çalışıyorum hala. Çünkü ben zamanında insanların benimle ilgili ne düşündüğünü çok umursayan birisi olarak çok vakit kaybettim. Herkesin kuklası gibi bir hayat yaşıyordum ama şimdi yaklaşık 28'den sonra hayatımda hiç olmadığım kadar mutluyum. Siz de öyle olun. Hepinizi çok seviyorum. İnsanların sizin üzerinizde kontrol sahibi olmasına müsaade etmeyin. Hele ki erkeklerin hiç etmeyin.
Haftaya cuma görüşürüz. Her cuma bir video yapacağım dedim. Her video birbirimizi <laughs> çocuklar için olan kısmını seçemem artık. Yok, gerçekten şaka maka. Hepinizi çok seviyorum. Kıymet verdiğiniz için teşekkürler. Baktım neredeyse 1000 kişi olmuş benim kanala, baksan. Oo, şaşırdım valla. Hepinizi çok öpüyorum. Böyle her hafta cuma günü konuşuruz, lak lak ederiz, saçmalarız beraber. Kendinize iyi bakın.